Gönül Hanım merhaba.
Merhabalar.
Ee, YASAD Başkanı olarak e, aslında bu röportajı daha önce yapacaktık. Biraz uzadı. Yeni seçildiniz diyecektim, <laughs> değil. Ee, bir müddet oldu. Ee, öncelikle YASAD kimleri temsil ediyor ve ne zaman kuruldu, kaç üyesi var? Kısa bir bilgi.
Tabii. Ee, Yazılım Sanayiciler Derneği, e, Türkiye'deki yazılım sanayinin e, belki de başlangıcını yakalayan ve o dönem dernekleşen, e, gerçekten zamanın vizyonunu yakalamış sayılı derneklerden biri olarak görüyorum. Yazılım Sanayiciler Derneği yirmi sekiz yılını tamamlamış durumda. E, sektörün o dönem e, sanayide dijital dönüşümün e, başlangıç tohumlarını atan çok değerli e, bugün e, büyük e, şirketlerimiz. E, orta ve büyük ölçekli yazılım üreten, yerli yazılım üreten şirketlerimizi e, içeren e, bir e, dernek çatısı. E, son e, yıllarda e, yazılım sanayide artan e, dikey çözümler farklı sektörler üzerinde geliştirilen, hatta farklı yazılım teknolojileriyle geliştirilen ve stratejik bakış açıları ve politikaları değişik olan e, büyük e, yapılaşmaya, yapılaşmaya da e, başlangıcı olan bir sektör olduğu için biz bu dönem e, bu yazılım e, dikey sektörlerini içeren bir üst kuruluş, bir şemsiye kuruluş haline geldik. E, yönetim kurulumuzda bulunan e, her e, iş dünyasının e, değerli tanınmış e, üyeleri e, aynı zamanda farklı bir dikey yazılım ve bilişim sektörünü temsil eden başkan ve başkan yardımcılarından oluşuyor. Dolayısıyla bu sayede biz e, yazılım sektörünün, özellikle Türkiye'deki yazılım sektörünü kucaklayıcı ve strateji ve politikalar oluşturmada da çok sesliliği oluşturmayı hedefledik.
Çok güzel. Ee, sizin bu yönetiminiz ne zaman geldi? Bir onu da hatırlatalım isterseniz.
Evet, Ocak sonu itibariyle belki de dönemin pandemi öncesi son genel kurullardan birisini yapma fırsatı elde ettik. Hemen ardından yazılım sanayi içerisindeki öncelikli ve ihracatta potansiyelimizin yüksek olduğu alanlarda kümelerimizi oluşturduk. Çok ciddi küme programlarını. Küme programlarımızın e, ikinci toplantılarını tamamladığımızda da ne yazık ki e, küresel salgınla, kovid on dokuzla karşı karşıya kaldık. E, bu dönem içerisinde hızlı bir stratejik e, hamleyle Türkiye'deki e, acil ihtiyacımız olan yerli yazılımları ihtiyaç sahipleriyle buluşturma e, ve tüm sektördeki ihtiyaçları, hem bireysel ihtiyaçların karşılanması, uzaktan sağlık, e, uzaktan eğitim, e, uzaktan e, işletme yönetimi ve en önemlisi e, bireysel ihtiyaçların da içinde olduğu e, uzaktan e, dijital e, konuşabilme, görüntülü iletişim sağlayabilme, kesintisiz iletişim e, yapabilme, e, yerli yazılım çözümlerini e, seksen bir ilimizle bütün vatandaşlarımızla bir araya getirme çalışmalarına başladık. E, biliyorsunuz sizin de birlikte içinde bulunduğumuz e, dijital, e, farklı dijital gündem programlarıyla e, aynı zamanda hem bu çözümleri hem de acil alınması gereken e, sanayimizin e, bu pandemi dönemindeki e, erozyona uğramasını istemediğimiz e, alanlarına dikkat çekmeye gayret gösterdik.
Ee, benim de gördüğüm kadarıyla bu dönemin en aktif derneklerinden biri oldunuz. Bir hayli etkinlik yapıyorsunuz, tanıtıyorsunuz sanıyorum.
Çok, çok teşekkürler.
Ee, peki, e, ülkemizdeki yazılım firmalarının korona öncesi durumu neydi? Korona sonrası neydi?
Hı hı.
Çok genel bir sual oldu ama biraz daha sorun bazlı soruyorum.
<laughs> Evet.
Ne sorunları vardı?
Çok. Evet, şimdi e, tabii şimdi yazılım sanayi, e, Türkiye çok büyük bir ülke. E, yazılım çok yeni bir e, sektör. Her ne kadar elli yıllık teknoloji şirketlerine sahip bir ülke olsak da e, teknoloji çok hızlı ilerliyor. Teknoloji araç ve gereçlerindeki e, donanımdan yazılıma doğru e, meyil etme e, büyük akseleratif hareket ediyor. Dolayısıyla da yazılım teknolojilerindeki e, artış, yazılım teknolojilerinde ilkokul, ilköğretim düzeyinden başlamak üzere çok farklı e, yazılım teknolojileriyle üretim gerçekleştirilebilme, çok düşük maliyetle e, dünyanın her yerinden e, en uzak mesafelerde bile e, internetin hızıyla orantılı yazılım hizmetlerinin, yazılım araç ve gereçlerinin, yazılım ürünlerinin e, küresel pazarda yer bulabilme fırsatı aslında yazılımda e, bizim gibi seksen sekiz milyon ve e, genç oranı çok yüksek bir ülke için çok ciddi bir fırsat haline geldi. E, bizim e, Türkiye'de e, yerli sanayi ya da e, sanayi uluslararası e, ticarette sanayi bölgesi haline gelmemiz yaklaşık bir e, cumhuriyetimizle birlikte bir aşama. E, ve rekabetçi kalabilmek e, ve maliyetlerde e, avantaj sağlayabilmek için yerli yazılım ya da bilişim çözümlerinin kullanımı son elli yıllık aslında bir e, süreç. E, ben kendim e, biliyorsunuz Netaş gibi Türkiye'nin en büyük elli üçüncü yılını kutlayan e, en büyük bilişim şirketlerinden, teknoloji şirketlerinden birisinde yirmi altı yıl boyunca hizmet verdim. Ve yazılım ihracatı e, da sekiz yıl üst üste yazılım ihracat birincisi ve şampiyonu olma fırsatını yakaladı. Türkiye'deki ilk yazılım ihraç eden e, kurumdur. E, dolayısıyla elli yıllık geçmişe sahip bir teknoloji başlangıcında e, Türkiye'nin hem e, böyle bir e, dijitalleşme sürecinin ya da dijitalleşme sürecinin farklı aşamalarını uzun yıllar önce fark etmiş olması, e, yerli sanayinin üretiminde bu çözümlerin maliyet avantajı sebebiyle zorunlu olarak tercih edilmesi, e, haberleşme ve telekomünikasyon sektörünün yine Türkiye'ye dijitalleşme sürecinde erken ya da Avrupa'yla belki de benzer zamanlarda giriyor olması ve Türkiye'de büyük bir e, finansal ekonominin dönmesi, e, zaman zaman da Türkiye'nin on yıl önce özellikle e, küresel e, bizim bulunduğumuz elli dört ülkeye yakın coğrafyada regional e, merkezlerin kurulduğu uluslararası şirketler tarafından bir dönemi yaşadık. Dolayısıyla öyle ya da böyle e, biz yazılım ürünleri ve çözümlerini geliştirmeye e, ve bunları e, tedarikçi olarak e, kullanıcılarla birleştirmeye çok önceden başladık. Bu bir fırsat, e, bu bir deneyim e, öncelikle ürünleşme sürecinde. E, bunun farkındayız. E, ikincisi, Türkiye tabii genç nüfusu ve e, girişimci, inovatif, yaratıcı ve girişimci bakış açısıyla e, çok hızlı ve kıvrak şekilde problemlere çözüm üreten e, ama bunları e, iyi yönlendirdiğimiz şekilde de ürüne dönüştürecek bir potansiyele sahip. Bir üçüncüsü de bulunduğumuz coğrafya itibariyle bizden daha e, geride olan ülkelere e, kolaylıkla yazılım e, ürünleri satabileceğimiz ve etnik ve aynı zamanda e, e, uluslararası kolay anlaşabileceğimiz e, bir coğrafyada kolay e, kabul görebileceğimiz e, bir merkezde yaşıyoruz. Dolayısıyla bu fırsatları e, bir araya getirdiğimizde biz bu dört yüz firmamızın dört yüzünün de e, globalde bir oyuncu olması yönünde eğitim e, programlarını e, devreye sokarak e, Scale Up ve Grow Up gibi e, kurumsallaşma yönünde, ürün kalitesi yönünde e, bu yazılım şirketlerinin bu üç yıl içerisinde geldiğimiz yönetimde gerçekten e, bir e, şey atlatmayı, <laughs> e, merdivenleri onar onar eşik atlatmayı hedefledik.
Eşik.
E, dolayısıyla o program ve o güvenle başladığımız dönem, e, tabii ki biz e, neye yöneliyoruz? Sorunlarımızı çözmeye yöneliyoruz. Yani şirketlerimizin önündeki engellerin kaldırılması, e, şirketlerin kendi işletme yönetimi ve Ar Ge e, süreçlerindeki e, problemleri ortadan kaldırmaya ve çözüm e, odaklı e, yönlenmeye e, gittiğimiz bir noktada e, bu ihtiyaçlarla biz haşır neşir olurken birden pandemi ortaya çıktı. E, Bu tabii pandemi döneminde bizim öncelikli sektörler içerisinde yer almamamız, teşvikler ya da desteklemedi bizi e, gerçekten e, e, özellikle uluslararası pazarda niye mal satmaya çalışıyoruz? Mallarımız bizim Türkiye'de ne yazık ki gerçekten e, uluslararası pazarda gördüğünün beşte birine, onda birine e, e, şu anda e, servis ver, verir durumda e, ülkemiz ya da e, yazılım şirketlerimiz. Dolayısıyla e, maliyetlerini karşılayan, e, sürekli olarak teknoloji yatırımlarını kendi iç dünyalarından karşılamak zorunda kalan, sürekli küresel rekabetçiler ile çok büyük yatırımlarla, büyük yazılım değişiklikleri ya da yönlendirmeleriyle e, ezilen bir yazılım sanayinin birdenbire pandemiyle birlikte e, öncelikli sektörler içerisinde yer almaması aslında çok büyük bir e, endişe yaşadık. E, duyurmaya çalıştık sesimizi. Ne yazık ki gerçekten öncelikli sektörler içerisinde duyulmadı. Ama şunu hep birlikte biliyoruz ki siz de sektörden gelen birisiniz. Bireysel sermaye ile kurulan, sürekli yatırım gerektiren ve güncel teknolojik değişim ve ihtiyaçlarla sürekli revizyonlar ile e, rekabette var olmak zorunda kalan bir sektörle, e, bir e, üretimle karşı karşıyayız. Yani e, bir e, yazılımcı her yıl revizyon yapmadığı sürece teknolojik varlığını sürdüremez bir şirkettir. O yüzden yatırımı zorunlu ve yatırımı insan kaynağına dayalı. Yani istihdama dayalı, aslında bir taraftan da çok da atraktif bir sektör olmasına rağmen ve yaptığı bütün ürünler ve hizmetleri tüm sektörlere. Yani bugün turizm çok ciddi zarar gördü. Bizim havacılık sektörümüz, taşımacılık, lojistik sektörümüz çok ciddi zarar gördü. Ama bu şirketlerin hepsi yazılım kullanılıyor ve hayatlarını yazılım ve tüm e, faaliyetlerini, işletme faaliyetlerini yazılımlar üzerine gerçekleştirdiği için aslında bizim de faaliyetlerimiz, o alanda faaliyet gösteren şirketlerimiz aslında faaliyetlerini durdurmak zorunda kaldı. Şimdi tabii bu e, zaten bireysel sermaye, kırılgan bir yapı, sürekli yatırım gerektiren bir pozisyon, bir de üzerine müşteri e, kaybı ya da müşterideki gelirlerin kaybı şirketlerimizi çok zor duruma düşürdü. Bakın yüzde elli üç şirketimiz zarar gördü yazılım sanayide.
Bu bir anket midir?
Tabii biz e, birinci ayın sonunda ve dördüncü ayın sonunda birer anket yayınladık. E, tabii daha doğru bilgiler dördüncü ayın sonunda geldi. Bunu da e, ilgili kurum ve kuruluşlarla paylaştık. Yüzde elli üç oranında şirketimiz Bu pandemi döneminde çok ciddi zarar gördü. Projeleri durdu. Yeni e, alınacak olan projelere kontratları gelmedi ve e, servis hizmetleri dediğimiz bakım anlaşmaları yoluyla gelen hizmetler o dönem için ödenmedi. Dolayısıyla kilit vurulan sektörlere karşılık gelen bütün yazılım sektörü de o dönem içerisinde kilit vurdu. Oysa ki yazılım şirketleri pandemi döneminde uzaktan çalışmaya ve kesintisiz çalışmaya en hızlı adapte olan sektör oldu. Dijital araç ve gereçleri kullanım olgunluğu en yüksek sektörde, her gün faaliyet gösterebilecek ve büyük fayda yaratabilecek, hatta yeni yatırımlar oluştuğunda yeni ürünler çıkarabilecek şirketlerimiz ne yazık ki kendilerini uzaktan çalışma produktivitede çok uzakta buldular ve bu dönemi diğer bütün direkt olarak etkilenen sektörler kadar zarara uğramak suretiyle kapattılar. Şimdi tabii ki bunun bu arada her, her ne kadar böyle bir dönem oluştuysa da e, uzaktan e, dijital iletişim e, araç gereçleri yazılımlarına sahip olan video konferans ürünlerine, smart office dediğimiz akıllı ofisler tarzı e, ürünleri olan şirketlerimiz de bir o kadar ön plana çıktı. Dolayısıyla uzaktan eğitim, uzaktan sağlık hizmetleri e, yazılımları, e, uzaktan eğitim yazılımları, e, iletişim sistemleri yazılımları ve uzaktan işletme yönetimi, yani mobil ve web araç gereçleriyle işletme yönetimi e, içinde barındıran bütün şirketlerimizin de aslında fırsat dönemi oluştu. Şimdi e, tabii buna fırsat derken yalnızca farkındalık olarak fırsatı özellikle parantez içerisine almak istiyorum. Çünkü bu dönemde yatırım yapabilen sektör çok az. E, yeni e, yazılımları ya da yazılım revizyonlarını almak üzere e, bütçe onaylatabilen yazılım yeni satın alabilecek sektör çok az. Çünkü e, pandemi dönemi bütün sektörlere sekteye uğrattı. Ve biz iki ay hep birlikte biliyorsunuz evimizden bile çıkmamak suretiyle e, e, karantina dönemini hep birlikte yaşadık. Dolayısıyla da işletmeler e, kilitlerini vurdular, e, fabrikalar ve sanayimizde üretim durdu, e, ülkemizde e, kendi bireysel ihtiyaçlarımızı karşılayacağımız e, bütün e, ekonomik değer üreten e, ve tüketimi hizmet edecek olan bütün işletmeler yavaşladı ya da durdu. Şimdi bu durağanlık tabii ki e, farkındalıkta yüksek e, bir sıçrama yaratmamıza rağmen finansallara ne yazık ki yansımadı. Bunun zararını önümüzdeki dönem daha fazla yaşıyor olacağız. Biz e, Ekim ayının sonunda yeniden bir anket yayınlıyor olacağız.
E, ayrıca tabii ki e, biliyorsunuz Ar-Ge destekleri ve teşvikleri, Teknopark ve Ar-Ge merkezlerindeki teşvikler. E, bugün e, iki ay boyunca e, teşviklerin sürdürülebilir olmasına karşılık biliyorsunuz son üç aydır yüzde elli, yüzde kırk oranında işletmelere gitme zorunluluğu yeniden getirildi. E bunların hepsi bir maliyet, e bunların hepsi bir aynı zamanda oluşturulan e, toplumsal risk ve beraberinde tabii ki bir dönem sonra e, maliyetleri yüksek, kiraları yüksek olan, aidatları çok yüksek olan teknoparklarda e, bazı erimeleri, e, boşalmaları görüyor olacağız. E, bu bizi endişelendiriyor. E, yazılım sanayinin, yerli yazılım sanayinin fark edilmesi, yerli teknoloji üretiminin ne kadar önemli olduğunu hep birlikte acı olarak yaşadık. Kurum ve kuruluşlar olarak, bireyler olarak yaşadık ve bu dönem bize kesinlikle çok şey öğretti ve yerli yazılım sanayinin fark edilmesi için ideal bir dönem oldu. Ama hepimiz hayatımızı sürdürebilmek, işletmelerimizi sürdürülebilir kılmak için finansal girdi sağlamak zorundayız. Bu finansal girdilerimizle ilgili sorunlar artarak devam ediyor ne yazık ki Füsun Hanım.
Peki burada hep söylediğiniz istihdama dayalı bir sektör. Eleman İnsan kaynağına.
Kaynak, insan kaynağına dayalı, evet.
Bu konuda ne yaşıyorsunuz genel olarak ve korona döneminde?
Şimdi e, biz e, hızlı büyüyen bir sektör ve teknoloji, yazılım teknolojileri e, hem e, kaynağın daha nitelikli ve kaliteli yazılım üretmesi ve güncel yazılım teknoloji araç ve gereçlerinde e, hızlı değişim ile sürekli öğrenmeye dayalı aslında bir sektörü temsil ediyoruz. Şimdi dolayısıyla e, nitelikli e, istihdam ya da nitelikli kaynak ihtiyacı sektörün en büyük problemi, en büyük problemi. E, bu problemi, e, bu arada bir dakika durdurur musunuz? E, şarjımı takayım.